Evet arkadaşlar, Genç Bakış'tan herkese merhabalar. Şöyle, Genç Bakış ne? Çeşitli üniversitelerden, çeşitli farklı bölümlerden arkadaşlarımızı davet edeceğiz. Onlar da icabet edecek tabii ki. Çeşitli onların belirlediği konular da olabilir. Sizin bize yolladığınız Instagram'dan olsun, Twitter'dan olsun sorularınızla beraber burada arkadaşları terleteceğiz. Şimdilik Cevriye Merve Özer, Bartın Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi öğrencimizle başlayacağız. Bir sonrakinde şu an yeni İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi İbrahim Hakkı Erkek'le beraber olacağız. Şu an yeni kendisinin haberi oluyor. İbrahim Hakkı?
Evet.
Evet. O zaman biz bir Cevriye'yi tanıyalım. Ondan sonra devam edelim. Evet Cevriye.
Balıkesirliyim. Balık,
Sanki bir höşmerimi meşhur muydu?
evet, zeytinimiz, zeytinyağımız ve kolonyamız da meşhurdur.
Tabii.
Korona dönemindeyiz. Kolonya satışları.
Ekip olarak burada hepimize birer tane, evet.
Tabii ki.
Tamam, devam ediyoruz.
Bartın'da okuyorum. 4 yıldır oradayım. Koronadan dolayı gidemesem de okulumu çok özledim.
Evet, bu ara kimse gidemiyor. Siz üzgün müsünüz? Şahsen ben değilim. Evet.
Üzgünüm. <laughs> İnternet üzerinden çok verimli olmuyor ama buna şükür, ne yapalım.
Doğru. Bize nelerden bahsedeceksin bugün?
Bugün merhametten konuya aslında gireceğim ama konu artık öyle başlar, nasıl devam eder bilmiyorum.
Tamam, o zaman ben şimdi sorularıma bakacağım.
<laughs> Tabii.
Birkaç soru yönlendirmişler bana. Ben ilk önce onlara bakacağım. Ondan sonra bir şekilde devam edeceğiz inşallah.
Tabii.
İlk soru şu, İslami ilimler öğrencisiyim dedin.
Evet.
Merhamet aslında Türkçe görünür bir kelime.
Hı hı.
Bize onu böyle bir Arapça ile harmanlayarak manasından bahseder misin?
Tabii. Tabii ki. Merhamet aslında acımak kelime anlamı olarak geliyor ama bu acımak yani nasıl olarak sorduğunuzda bir insanın öncelikle bir sıkıntısını anlayıp daha sonra o sıkıntısına karşı ona nasıl yardımcı olabilirim olarak devam ediyor ve gönül yumuşaklığı.
Öğrencilerin para sıkıntısı gibi.
<laughs> Gönül yumuşaklığı olarak aslında yani kelime anlamı olarak merhamet, ona yardımcı olmak, ona karşı işte şu şekilde yapsam nasıl daha iyi olabilir şeklinde açıklayabilirim.
Çok sorulan bir soru var. Hemen onu soracağım. Bayağı 2-3 kişi aynı şekilde sormuş soruyu. Arkadaşlar bu arada ilginiz için çok teşekkür ediyoruz. Soru şu.
Tabii.
İslam yani sadece Müslümanlıkta mı merhamet yoksa dünyada mı merhamet?
Bu soruyu şöyle mi anlamam gerekiyor? Müslüman, sadece Müslümanlar mı merhametli olmalı?
Aynen. Yani kısıtlamalı mıyız yani biz bu merhamet
Müslüman olmayan insanlar Tabii ki de hayır. Merhamet yani şu şekilde, ben aslında genellikle deist, ateist böyle arkadaşlarımız oluyor ister istemez yurtta kaldığımız için ve en çok onların bana yönelttiği soru şu: Müslümanlar var ama kendileri merhamet sahibi değil. İşte kadınlara, hayvanlara, canlılara karşı daha merhametsizler. Oysa ben Allah'a inanmıyorum ama merhametliyim. Bizim ayrımımız nasıl olacak? O Müslüman olduğu için cennete mi gidecek? Ben Müslüman olmadığım için işte sizin inandığınız cehenneme mi gideceğim? Sizin bakış açınızda diyorlar. Bunu çok merak etmiştim. İlahiyata gittiğimde de tefsir hocama yöneltmiştim. Veysel hocam, buradan sevgiler. Kendisi Manisalı.
Bartın Üniversitesi.
<laughs> Kendisi şu şekilde demişti. Müslüman olmadığı halde iyilik yapanlar, işte gerekirse merhametli olan insanlar bu dünyada mükafatını alıyorlarmış. Yani cennette, yani ahirette bir şey bırakmıyorlarmış. Hani diyelim ki biz ne diyoruz? İmtihan yaşıyoruz Müslüman olarak ama ne diyoruz? Mükafatını dünyada da ahirette de bize ver diyoruz. Aynı bunun gibi yani mesela ünlülerde de bu şekilde var. Kendisi Müslüman değil ama işte çocuk sahipleniyor.
Angelina Jolie.
Aynen Angelina Jolie.
Severiz.
<laughs> Kendisi mesela ne yaptı? Yurt dışındaki işte bakıma muhtaç olan bir insanı ne yaptı? Bir çocuğu sahiplendi. Bununla ilgili hocam demişti, işte söyledim. Bunun mükafatını dünyada alıyor. Görüyoruz kendisi para, mal, mülk, güzellik. <laughs> Yani ahiretine bir şey bırakmıyor ve şöyle de şunu da açayım.
Evet.
Müslüman olduğu halde de iyilik yapmayan insanlar için de onları da asla şunu diyemiyoruz yani o kişi de cennetlik. Sırf Müslüman olduğu için cennetlik diyemiyoruz. Akıbetini Allah-u Teala bilir.
Doğru. Allah hepimizi merhametli eylesin diye ekleyelim.
Amin.
Sorular şöyle. Merhameti görünür bir şekilde mi yapılmalı? Yani şöyle söyleyeyim. Merhametle yardımı arkadaşlar biraz karıştırmışlar. Biz onu biraz açalım burada.
Tabii.
Vaktimiz var değil mi öğretmenim?
Var var.
Çok güzel.
<laughs>
Şimdi merhametle yardım aynı şey mi? Bir kere bu ilk.
Hı hı.
İkincisi de görünür bir şekilde mi yapılmalı? Yoksa gizliden yapılması daha mı eftal diyeyim. Eftal çok kullanırım. Evet.
<laughs> Öncelikle şöyle söyleyeyim. Zaten merhamet konu, yani ilk kelime anlamı olarak açtığımda işte karşındakinin sıkıntısını anlayıp ona yardımcı olmak dediğimde yardım olarak söyleyebiliriz. Ama bu yardım sadece bir kelime olarak da sınırlandırmamamız gerekiyor diyeyim. Daha sonra da şöyle diyebilirim. Hani dediler ki görünür mü yapmalı yoksa gizli mi yapılmalı? Ameller niyetlere göredir. Yani siz diyelim ki yolda yürüyorsunuz, işte bir hayvanı susuz gördünüz. İşte baktınız etrafınıza, aa işte falanca bana desin ki şuna bak ne kadar da iyi bir kız, dur şuna sırf bunu desin diye su vermek ameller niyetlere göre arkadaşlar. Yani Allah-u Teala bilir tabii ama bu şekilde değil ama ya bu susuz, ona yardımcı olayım. Hani daha çok ne derler, gönül yumuşaklığınızla Resulullah'ın penceresinden bakarak o nasıl düşünmüştür ki böyle yapmıştır.
Çünkü Allah-u Teala'nın hoşuna giden böyle hani kendinizi içten düşünerek, yoksa o ne demiş, bu ne demiş, o insan bana iyi mi demiş, bu şekilde yapılmasının doğru olmadığını söyleyeyim.
Şimdi Efendimiz'den bahsedince soruların arasında sıkça sorulan bir soru var. Merhamet İslam'da eşittir Efendimiz gibi sorular gelmiş. Bize biraz böyle kıssalarından, sahabelerle arasındaki geçen diyaloglardan, eminim artık 4. sınıf öğrencisi <laughs> birikimler vardır. Onlardan bize biraz bahsedebilir misin? Kısa kısa da olsa.
Tabii ki öncelikle şundan bahsedeyim. Peygamber Efendimiz Medine'den Mekke'ye artık fetih olduğunda yolda giderlerken bir yavru köpeği emzirdiğini görüyor işte köpeğin. Daha sonra diyor ki hani o güzergahtan gitmeleri gerekiyor ama orduyu durdurup diyor ki hayır, onları rahatsız etmeyelim diyerek yolunu değiştiriyor. Yani güzergahı belki de uzatıyorlar o günün şartlarında ama Resulullah yani demek ki bizim düşündüğümüz gibi değil. Çünkü haberlerde görüyoruz, özellikle yeni gördüm, arabanın arkasına hayvanı bağlayıp sürükleyerek götürüyorlar.
Nasıl bir vicdansızlık bilmiyorum. Yönetmenim burada böyle bir şey geçelim lütfen.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani güzergahını değiştiriyor ki günümüz şartları gibi değil. Yani işte uçağıma bineyim, şöyle gideyim, işte metro, <laughs> Marmaray, öyle bir şey yok. Develerle, kim bilir ne sıkıntılarla, o kadar yüklerle fetih gerçekleşiyor. Ve Resulullah sadece yavru köpekler rahatsız olmasın diye güzergahını değiştiriyor. Ebu Hureyre'den rivayette de şöyle bir kısa anlatabilirim. Bir gün bir adam işte çöl, işte sıcaklık, susuyor ve bir kuyu görüyor. Daha sonra kuyuya inip işte su içiyor. Ardından kuyudan çıktıktan sonra bir tane köpeğin susuzluktan toprağı yaladığını görüyor. Tabii ki bak gönül yumuşaklığı dedik, onu hissediyor ve diyor ki hani ben suyumu içtim, ben o sıkıntıyı görmüştüm susuzluktaki. Ona da işte ineyim, ayakkabımın içerisindeki suyu içireyim. Kuyuya iniyor, ayakkabısının içine suyu dolduruyor ve köpeğe işte içiriyor. Allah-u Teala bu davranışından çok hoşnut olup onu bağışlıyor. Aslında yani ne kadar bize basit gözüküyor belki. Hani yolda yürüyoruz özellikle yaz aylarında. Mutlaka yani kapınızın önüne su koyun. Evinizde mutlaka ekmeğiniz kurumuştur. Onu parçalayıp koyabiliriz. Yani bunlar önemli. Bunları biz gençken kazanmazsak yaşlıyken de o taş atan <laughs> kesimden oluruz.
Doğru. Teşekkür ediyorum. Bir diğer soru da son zamanlarda çok gündemde olan kadına şiddet, hayvanlara verdikleri zararlar insanların.
Rica ederim. Maalesef.
İslam'da kadının yeri diye bir soru olmuş ama ben şu soruyu şöyle toparlayayım biraz daha.
Hı hı.
İslam'da merhamette kadının yeri diye toparlayayım sana.
Hı hı.
Nasıl davranmalılar? Özellikle beyler, yönetmenimiz ve İbrahim abi şu an burada. Hırpalayacağız onları sizin için de.
Evet, dinliyoruz.
Öncelikle onu şöyle bir kısayla başlayarak o şekilde devam etmek istiyorum. Bir gün orduyla birlikte ilerlerken ashab Resulullah'ın eşleri yanında, daha sonra hanım sahabeler var. Giderlerken işte develerin böyle şiddetiyle hızlı gidiyorlar. Ayakları işte yere bastıkça böyle şiddetli ses çıkıyor. Daha sonra hanım sahabeler çekiniyor bu sesten dolayı. Sonra Resulullah durduruyor. İşte diyor ki dikkat edin, kristalleri inciteceksiniz. Peygamber Efendimiz hanımlara kristaller diyor.
Kendinizi görüyorsunuz.
Yani kristal değeri kendinden olan, herhangi bir değeri için bir şeye sahip olmasına gerek duyulmayan, narin. Yani buradan anlıyoruz. Benim bu kelime çok hoşuma gitmişti ilk duyduğumda.
Benim de çok hoşuma gitti şu an. Ben de ilk kez duyuyorum seninle. Teşekkür ediyorum.
Evet, <laughs> rica ederim. Daha sonra hani aile dediğimiz evlilikte işte yapının en büyük sarsılmasında, günümüzdeki boşanmaların artmasında bunları yani biraz incelediğimizde elbette ki kadınların da hatası var ama beylerin işte işten yorgun geliyorlar, eşlerine karşı ilgisiz, onları daha değersiz hissediyorlar, işte yardım etmiyorlar. Onlara yardım etmesi gerekiyor. Çünkü Resulullah kendisi işte eşi diyelim ki çamaşır yıkadı, Peygamber Efendimiz ona yemek hazırlamasında yani hep yardımcı olmuş. Peygamber Efendimiz'i işte davetlere çağırdıklarında eşim de gelsin mi diye soru yöneltiyor. Yok ya Resulallah seni çağırdık dediğinde sağ olun bugün gelmeyeyim diyor. Çünkü evde eşi aç. O öyle bir peygamber. Eşini de düşünüyor. Yani bu kadar böyle ince, hassas. O bizim en güzel örneğimiz yani. Hani soruyorlar bazen nasıl davranalım, ne yapalım. Yani İşleri Başkanlığımızda çok güzel böyle Peygamber Efendimizin hayatını anlatan kitapları var. Zaten onun hayatına baktığımızda hani nasıl olmalıyız demiyoruz yani.
Örneğimiz teşekkür ederim.
Aynen, en güzel örneğimiz.
O zaman şöyle toparlayacak olursak, bizi buradan izleyen ve takip eden herkes adına merhameti bize bir toparla. Ondan sonra inşallah programımızı kapatmış olalım seninle beraber.
Tabii ki. Şimdi öncelikle kelime olarak anladığımızı düşünüyorum. Daha sonra işte yani hayatımıza nasıl uyarlamalıyız? İlla işte canlılara mı, işte sadece hayvanlara mı, bitkilere mi? Peygamber Efendimiz diyor ki kıyamet koparken, ahiretteyken bile elinizde fidan varsa dikin. Biz böyle bir peygamberin ümmetiyiz.
Ben şimdi şu soruyu çok beğendim, o yüzden bölmek istiyorum. Belki vaktimiz yok ama vaktimiz var mı bilmiyorum ama insan diyor kendine de merhametli olmalı mı bir arkadaşımız?
Tamam.
Teşekkür ediyorum soru için, harika bir soru. Ya da kendine nasıl merhametli olabilir işlediğiniz bir konu muydu diye sormuş arkadaşlar.
Kesinlikle. Evet, çok güzel bir soru. Soran kişiye teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle insan eğer kendini sevmezse, kendine değer vermezse karşısındaki insan olsun, gerek canlı olsun onu zaten anlayamaz.
Aslında ilk önce kendimize başlıyor. İşte aynanın karşısına geçtiğimizde, aa gözüm küçük, işte aa ağzım büyük, işte kendimi sevmeyeyim ya bu nasıl böyle diyerek öncelikle kendimizi sevmemiz gerekiyor. Allah-u Teala bu bedeni bize emanet olarak verdi. Hamdolsun işte gözümüz görüyor, işte kulağımız duyuyor. Önce kendimizi severek,
O zaman günde bir doz ne yapıyoruz? Aynanın karşısında kendimizi seviyoruz.
<laughs> aynen aynanın karşısında.
Özellikle biz hanımların <laughs> sıklıkla yaptığı.
<laughs> Aynen. Öncelikle kendinizi sevin. Kendinizi sevdiğinizde zaten karşısındaki insanı güzel görmeye başlıyorsunuz. Onun önce olumlu yönlerini görmeye, işte nasıl olsa şöyle yaparım. Bir hayvanı, onu Allah yarattığı için bile sevebilirsiniz. İşte şeyli vardı bir ara, kara kedi görünce işte kaçıyorduk. Böyle batıl şeylere inanmayın. Allah'ın yarattığı her şeyi yaratılanı yaradandan <laughs> ötürü seviyoruz. O yüzden dediği gibi arkadaşın, öncelikle tabii ki kendimize merhamet ediyoruz. Kendimizi seviyoruz, kendimize değer veriyoruz ki karşımızdaki kişiyi anlayıp ona değer verebilelim. Başka var mı böyle güzel soru? <laughs> Yoksa toparlayayım mı?
Sorularımız çok ama vaktimiz kısıtlı. Ben sana teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
Bartın'daydın, gidemedim. Balıkesir'den kalktım, buraları bizim için geldin. Ben çok teşekkür ediyorum buraya geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle düşünebilir insanlar, hani öğrenci ne katabilir bize? Biz böyle düşünmüyoruz. Bize genç bakışlar lazım. Siz de programımıza katılabilirsiniz. Bize ulaşabilirsiniz. Vakıf merkezimiz Maltepe İmamet Hitabet ve İlmi Araştırmalar Vakfı'ndan ulaşabilirsiniz. Mail atabilirsiniz. Biz hepinize dönüş sağlarız. Sana tekrardan çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
O zaman Genç Bakış'tan herkese selamlar olsun.